Beş saattir gelmişiz.
Hadi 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 hadi.
Ne oldu şimdi geldin ateşin başına?
Allah ben yakıyor abi.
Ha, amin diyorum var. <laughs> Var ya, lezzeti, yemek yemeyi Adanalılar biliyor. Kim biliyor?
Allah da.
Yeni video, merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Tekir Yaylası'na geldik. Yine iki tane vazgeçilmez prensesimle beraberim. Birisi canım anam, birisi de biricik aşkım. Onlarla beraber Tekir Yaylası'nda mangal keyfi yapacağız. Harika bir video olacak. Hadi videoya geçelim.
Hadi gel.
Gel! Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Bir kamp alanı arıyoruz. Şöyle karın üzerinde güzel sucuk pişirebileceğimiz bir kamp alanı. Memnun musun anne?
Demiyorum.
Et yiyeceğiz.
Edeceğiz.
Çok mutluyuz.
Anne bana bak, şu karların içinde sana bir kar atayım da gör.
At.
<laughs> Hadi bakayım.
Nerede bakayım?
Bak burada insanlar da mangal yapmaya devam ediyorlar. Burası güzel bir yer ama istediğimiz kadar kar yok aslında. Bakalım neler olacak. İzlemeye devam edin. Birazdan çekim devam edecek arkadaşlar. Burada mangal yapmayı düşünüyoruz. Tam şuraya kuracağım mangalı. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Kız o ne? Podyumda mı yürüyor? <laughs> Dur.
Burada bile sosyeteyim anam.
<laughs> Anneciğim gel.
Buyur canım.
Aa, önünü falan kapatalım annemin. Bir de atkı takalım.
Kapatırız. Atkıları nereye koydun?
Bilmiyorum ki, içeride bir yerde olması lazım.
Ha, burada.
Heh. Tamam.
Şimdi pomponlu şapka takacağım.
Tak bakalım. <laughs> Güzel mi sence?
Göğüşe.
He?
Göğüşe.
<laughs>
Heh.
Dur şimdi atkı matkı takalım da hiç üşümesin. Bak şimdi gelinin ayarlıyor.
Bu normalde şaldı ama atkı şey yaptım.
Olsun. Bir şey olmaz.
Dur bakayım.
Bak gelinin seni seviyor. Ha, çakal. <laughs> Vay be Fadime Sultan. Nereden nereye? Bak şimdi nerelerde mangallar yapıyorsun, keyifler yapıyorsun, hep geziyorsun.
Bu ne konuşuyor ya?
Ne düşünüyorsun?
Dan amin. Allah amin.
<laughs> Anne otur şuraya sen. Reis gibi. Heh. Otur gelini ve beni izle. Heh.
Masayı da kuralım mı? Bir yerimizi önce ayarlayalım bence.
Kuralım bence. İki tane götürebilir misin? Al bunu da.
Ay.
O kadar boy post var. Bir tane götürüyor işte.
Ben naifim. Naif.
<laughs>
Ben kendimi yoramam aşkım.
Aşkım mangalı nereye kuralım? Önce ona bir karar verelim.
Aşkım önce bir masaya karar verelim ki mangalı ona göre kuralım bence.
Mangalı bence buraya, şey masayı bence buraya.
Bir bakalım ama bak burada tümsek mümsek var.
Mangal.
Bir düzgün ayarlayalım bence.
E tamam gel önce bir düşünelim sen ne?
Önce masayı çıkart. Öyle düşünmekle olmaz. Koydukça olacak. İşte. İşte güya akıl veriyor.
Başıma bela ya. Yeter artık ya.
Anam ya diye. Manyak.
Her şeyi biliyor ya. Bunun kafasını atayım da <laughs> kurtulayım artık.
Ağzına tükürdüm.
Taş atma. <laughs> Taş atma.
Ne oldu?
Ne lan?
Ne lan?
Senin eldivenin nerede?
Yararım kafana.
Şunu taksana.
Kayınbabamın özel yaptırdığı bir mangalımız var. Bakayım onu deneyeceğiz bugün.
Bu açılır kapanır mangal.
Ne canım?
Açılır kapanır.
He öyleymiş vallahi, bakacağız biz de deneyeceğiz. Bak direkt böyle kuruluyor zaten. Şöyle. Ama işte sıkıntımız ne?
Sabitlemek mi?
Sabitleme sıkıntımız var.
Ya iki saattir bir mangalı yakamadın ya. Beş,
Ne?
Az önce yerini beğenmedim. Geçirdim buraya ya. He.
beş saattir gelmişiz.
Hadi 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 hadi.
Oğlum.
<laughs>
Bak kaldırırım seni. Ha bu ormanlık ara bak aşağıda kurt var. Görüyor musun bak kurtları? Bak kurt var. Seni kurtlara veririm bak.
Ve o da.
Korkmazsın kurtlara.
Onu, onu,
Görmedim.
Kim
onun gelini var, sen veremezsin.
Gene var.
kim koruyacak seni?
Gene ne?
Allah Allah. Bir dur da bir keyif yapalım ya.
Ya.
Hadi et yiyeceğiz.
Arkadaşlar siz her her detayı izlemeyin.
Ey.
Bekleyin. Ben bu mangalı hazırlayayım. <laughs> Öyle başlayacağız. Bunlar var ya kuduruk.
Ne diyeceğim adam?
Tamam yiyeceksin et.
Sabırsızız biz.
Hadi lan.
Tamam. Her şeyi niye senle ben yapıyoruz İklim?
Ne bileyim, anlamadım ki.
Bu niye kalkmıyor hiç yerinden?
Prenses herhalde.
Sen yerinden niye kalkmıyorsun anne?
Kakama oldu da.
Orada oturacak mısın sen?
O da o diyor ne oldu?
Biz varken o mu kalksın anam?
Allah'ım ya. Arkadaşlar salatamızı da İklim evde yaptı. Biberlerimizi şimdi şişleyeceğiz. Bu masamızı kuracağız. So ateşimiz de yandı sayılır. Bir bakayım şöyle.
Aşkım bunun poşetini nereye koydu?
Neyin poşeti bir tane?
Dur.
Ha ya.
Ha oraya mı attım, versene. Aferin kız.
Annem her şeyi görüyor vallahi.
Biz de sanıyoruz ki oturuyor keyif yapıyor.
<laughs>
Görüyor.
Annem eskiden bana da yardım ederdi de. Artık annemin dinlenme zamanı değil mi hayatım?
Evet.
Biz çalışacağız. Annem oturacak. Oh! Sultan! O.
Sucuklarımızı getirdik.
Aç bakın bir. Ne bağırıyorsun kız deli?
Duymadın sandım. Hayatımda ilk defa bu kadar kalın giyindiğim için
Ben de şu an şaşkınım. Oo.
stresledik.
Evde hazırladım arkadaşlar onu. Hiç uğraşmamak için.
Ben de şimdi kıymaları koyacağım ızgaraya.
Hmm. Hazırla bakalım kıymalarını. İklim Hanım zaten hiçbir şeyden anladığın yok.
Ya ya gene Allah Allah.
Anlar mı gelini?
Alo. Ben
Senin gelinini var ya şurada kurtlara vereceğim.
Evet evet evet.
Kim koruyacak?
Den.
Allah Allah.
Ben de onu koruyacağım. Aşkım bir mangalımızı da göster.
Gösterdim.
Aşkım.
Bu jeli ilk defa duydum ben ha.
Bu jel çok işe yarıyor. Birazdan bu mangal alev alacak. O zaman daha çok göster.
Peki bu bu kadar hemen alev almıyor değil mi böyle?
Ya aslında alıyor da ben tam becerememiş olabilirim. <laughs> Bizi sevmeyenlere ne diyorsun şöyle?
Koy.
<laughs> Ne oldu?
Lan.
Az önceden beri orada oturuyordun. Ne oldu?
Lan. Doldur be be
Ne oldu şimdi geldin ateşin başına?
Allah. Daha yakıyor. Abi.
Ha, amin diyorum var. <laughs> Sen de mi üşüdün?
Üşüdük ya. Evet.
Sen ısınma. Gelinler ısınmaz. Ben ısın.
Gene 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 Allah Allah.
Ben ben ısınacağım. Gelin.
Lan lan.
Şuna bir şuna bir kar atsana kafasına.
Yine benim Allah Allah.
Ya anne bak beni kimseye şikayet edip durma.
Alo diyeceğim ha. Lan.
Allah Allah ben ısınacağım ya.
Yine bir şey.
Bu gelin. Gelin yemek yiyecek. Gelin ısınacak. Gelin gezecek. Gelin yapacak. Ben ne yapacağım? Erkek adam benim.
Adam ay ay adam.
Anne şuna bir kar at ya.
Kafana atarım bunu ha.
Saat.
O taş lan o. Anne taş lan.
Oh.
<laughs>
Çok konuşma işte.
Arkadaşlar ateşimizi yaktık.
Bak ne?
Birazdan ailecek yemeğe geçeceğiz. Ne oldu? Ha dur. Düzelteyim mi? Ha. Ailecek birazdan mangallarımızı pişirip yemeğe geçeceğiz. Ama tabii iklim yemeyecek.
Anlam yöneleceğiz.
<laughs> Anasını satayım. Duman içinde kaldım ya. Anne kalk kalk lan, duman geliyor sana. Kalk öteki tarafa geç. Ha böyle gel. Sonunda istediğin oldu. Mangal. Aha et. Et, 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 et. Adana'da meşhur olan bir şey var. Ne biliyor musunuz? Tavuk kıyma. İnanın bana bu tavuk kıyma normal bildiğimiz dana kıymadan daha lezzetli. Efsane bir şey. Yani şaşırıyorum ya. Var ya lezzeti, yemek yemeyi Adanalılar biliyor. Kim biliyor?
Allah da.
Nasıl güzel oluyor mu? Bak bakayım şöyle.
Oho.
<laughs> Keyifli keyifli yiyeceğim mi?
Diyeceğim. Oturacağım ha.
Otur otur. Allah aşkına şu sucuklara bak ya. Efsane olmuş. Arkadaşlar bu arada Allah'ım olmayanlara da versin tabii ki.
Amin.
Herkes yesin.
O niye o öyle oluyor?
Aşkım bu niye böyle oluyor? Aslında tuzlasak olmaz.
Tuz var.
Sofrada devam edeceğiz. Hadi bakalım.
Sadece ekmeği kendini kızartmış ha. Bak. Bizimkini niye yapmadın?
Vallahi ne bileyim unuttum ya.
Kendini Allah. Amin.
Bir şey söyleyeceğim.
Amin.
Bunları ben yaptım değil mi?
Gene yaptı.
Anne bunları ben yaptım.
Ben pişirdim deminden beri. Sen mi yaptın?
Allah aşkına hepsini ben pişirdim. Sen hep geline mi amin diyeceğim bu hayatta ya?
Afiyet olsun canım benim.
Yeni gene Allah Allah.
Neyse ye bakalım hadi. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ne yazıyor burada?
Karım da karım.
<laughs>
Ben de göstereyim. Kocam da kocam.
Ben biraz Hanzo'yum arkadaşlar.
Aa, kar yağıyor.
Evet, kar yağıyor.
Aa, gördün mü?
Evet.
İlk defa denk geldim.
Bu arada iklim ilk defa kar görüyor. <laughs>
Ya ilk defa demeyelim de yani ben kara gitmeyi, gezmeyi çok seviyorum. Hani yaşanılacak bir yer olarak görmüyorum aslında. Ben yaşamam ama çok seviyorum böyle gezmeyi.
Karlı şehirler mi?
Hmm. Gezmeye gitmeyi seviyorum ama yaşar mısın dersen yaşamam.
Hmm.
Yaşanmaz. Dualarım gerçek oldu çok şükür. <laughs> Bunu istiyordum.
Kar yağıyor diye mi? <laughs>
Aa, ben de çekim dur. Ay.
Çek.
Hmm. Kar yağıyor. Kafana konmuş.
Senin de.
Hmm.
Çok mu seviniyorsun gerçekten?
Hmm.
<laughs> Allah Allah.
Hatta şey istiyorum. Çok yağsın ki kafam böyle dolsun.
İklim saçmalama, nasıl gideceğiz?
Ay.
Bu tavuk kıymaya beni alıştırdın ya, efsane bir şey ya.
Sen hiç yememişsin değil mi şeyde, Kocaeli'de?
Hı hı. İlk nerede yedim hatırlıyor musun?
Hı.
İlk nerede yediğimi de videoya koyacağım arkadaşlar, bulabilirsem. Şu an pikniğe geldik. İklim ve İklim'in annesi bize çok güzel şeyler hazırlamışlar. Şu e, tavuk kıyma hiç duydunuz mu bilmiyorum. İlk defa yiyeceğim ama bakacağım tadına, bakalım nasıl. Bu arada çok güzel. A <laughs> Ne yapıyor?
Ne yapıyorsun?
İlk orada yemiştim ve anlatmıştım ne olduğunu. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sen bize niye bu plastik kaşıklardan getirdin de anneme metal getirdin?
Ya bunlar küçük olduğu için yemiyor. Rahat yesin diye onu getirdim.
E ona getirdin de ben de rahat yiyemiyorum.
Ya sen idare et, sen çok konuşma.
<laughs> Ya böyle bir şey var mı ya? Bu ne ya?
Gelinim danım.
Afiyet olsun.
Gelinim danı. Seviyor mu gelini?
He.
Bana bak, memnun musun? Nasıl oldu?
İyi dan.
Güzel oldu değil mi?
Ne oldu?
Gelinime iyi yok.
Gelinin mi iyi, ben mi iyi?
Gene iyi gene.
Ben daha iyi.
Her şeyi ben yaptım ama.
O gen. Ne gene yapmadı?
Allah Allah. Şimdi bu akşam gidersin, sen güzel bir film izlersin.
Öyle. Allah ayırmadı.
Niye gülüyorsun kız? Kız bu dua ciddi olmadı.
Gelinim geliyor yapmıyor.
Allah Allah.
Ben ne dersem o.
Oynadı da ben de oynuyorum lan. Allah Allah be.
Bir tanem ellerine sağlık. Salata çok güzel olmuş. Oraya atma anne. Bak seni takipçilere şikayet ederim.
Aşkım afiyet olsun.
Çevreyi kirletme. Çevreyi niye kirletiyorsun? Bunları atacağız hepsini çöpe.
Bu gelin diyor ki sen diyor bir gün ölsen bile diyor anne üzülmez çünkü ona ben bakacağım diyor. Doğru mu?
Doğru.
Vay anasını.
Ha. Allah Allah. E, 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 Yine öyle bakın bana ne oldu?
Ben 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 ölsem üzülmeyeceğim mi?
Aa.
Kız değil mi kız? Sarıl sarıl.
Gel, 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 gel.
Anne var dediğin şey çok ağır bir şey biliyor musun?
Ölme de ölme oğlum.
Öme, öme.
Allah seni başımıza eksik etmesin.
Hadi gelmedi. <laughs>
Allah gebertmesin diyor. <laughs> Arkadaşlar bizim pikniğimiz bitti. Biz gidiyoruz evimize.
Donduk.
Dur,
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı, abone olmayı ve alabiliyorsanız süper teşekkür almayı ihmal etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bye bye.